Börner'in sunduğu Portakal Kabuğu devam ediyor.
Efendim tekrar merhabalar. Artık son bölümümüzdeyiz. Programımızı ciddi anlamda ilk yarısını bitirdik. Şimdi sunum aşamaları ve yine sohbetin devamına.
Evet. <laughs>
Ee, kat-, yani kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz reklam arasında sevgili dostlar kaşarımı ben rendeledim. Şimdi kaşarımı fırın yolculuğuma doğru gidiyorum. Şöyle ve biraz öne doğru çekmek istiyorum ve bolcana kaşarımı üzerine yerleştireceğim. Kaşarın girdiği her şeyde Nevin Hanım çok güzel oluyor.
Evet, bence de.
Hem tavukları ve patatesi yumuşatıyor hem de müthiş.
Hem lezzet hem görüntü güzelliği.
Evet. Ben bir de bol bol atmayı seviyorum. Evet, şimdi zaten bu oldu. Biraz erisin kaşarımız. Nasıl bir koku geliyor arkadaşlar buradan biliyor musunuz? Nasıl bir koku? Kokular bizi burada doyuruyor. Beni doyuruyor ama arkadaşları eminim doyurmuyordur. Evet. Şöyle ka- kaşarlarımız erisin. Evet. Evet, ben bu arada hani demiştim ya sevgili dostlar, kekimi daha önceden yaptım. Böyle bir de bu olmayan, yani listemizde olmayan bir şey ama buzdolabımızda, e, var olan bir sosumuz vardı, çikolata sosumuz vardı. Ben onu dahil etmek istedim. Bir ıslaklık tadı versin istedim.
Evet.
Evinizde çikolata sosu varsa dahil edebilirler. E, farklı soslar varsa onları da dahil edebilirler veya kendileri de meyvelerden yapabilirler.
Evet, bir Hindistan cevizi serpilir.
Tamamen.
Limon kabuğu, portakal kabuğu.
Tabii tabii. Ne varsa, Allah ne verdiyse onu dahil edebiliriz.
Evet, öyle.
Şimdi biz bu arada <laughs> sevgili dostlar konuğumuzu çalıştırıyoruz. <laughs>
<laughs> Yalnız ne düşünüyorum? İki tane toplantım var burada. <laughs> Umarım. <laughs> Ellerimi limonla falan temizlemem lazım.
Limonla, evet, limon kabuğuyla falan böyle e, etrafını güzelce ne ovalarsanız.
<laughs> Kokmak istemem. Evet. Evet, inşallah öyle yapacağım.
E, ben devam edeyim isterseniz.
<laughs> Yok, hayır bitti zaten.
He?
E, yeterlidir sanırım. Bayağı böyle bir.
Bir kısmını alayım, atayım, atmak istiyorum, içine dahil etmek istiyorum.
Tamam. Hemen şöyle.
Hı hı. Artık sunum aşamalarını.
Siz bulaştırmayın çünkü artık.
Yok, artık benim ellerim böyle sarımsak, soğan, her şey kokuyor ama lezzeti orada yani.
Bunlar
Ama biz tabii bunu mesleki anlamda aldık.
kesinlikle. Hı hı. Evet, doğal olmak lazım. Hı hı.
Ben normalde kanalda inanın yemiyorum soğan, sarımsak.
Evet. Şunlar büyük oldu biraz.
Hiç fark etmez.
İçindeki şey. Onları da isterseniz değerlendirin.
Hiç fark etmez. Ama bazı yemeklerde gerçekten yanında soğanı böyle dövüp de istiyor, değil mi?
Tabii.
Şimdi bunu buradan, bu aparatımızdan, bu çok fonksiyonlu bir aparat.
Ben çok severim sarımsağı. Evet, benim de var böyle bir.
Hem soyucumuz hem de sarımsağı.
<laughs> Hı hı. Evet. Güzel bir alet.
Evet evet, çok güzel.
Pratik bir şey.
Sağ olsun sponsorum bu konuda bana her anlamda destek çıkıyor.
Yok, sponsorunuzu beğendim ben. Söyleyeyim. <laughs>
Allah eksiklerini göstermesin.
Evet. Amin.
Emek harcayan herkesin karşılığını ver-, verecektir mutlaka Rabbim.
İnşallah. Kesinlikle.
Şimdi sarımsak da şöyle iyicene içine eşlesin.
Ben de bir ellerimi yıkayayım bu arada.
Yani lütfen ellerinizi yıkayabilirsiniz. Orada, e, sıvı deterjanımız da var. İsterseniz ellerinizi
Tamam, sorun değil. Hallederim.
yıkayabilirsiniz. Evet. Şimdi salatamızın ana gövdesini, öyle diyeyim, gövdesini oluşturduk. Şu hali bile beni ye diyor. Ama tabii bitmedi. Şimdi size sunumu göstereceğim. Evet. Bu arada kaşarlarım da eriyor. Valla nasıl güzel buradan görünüyor değil mi? Artık beni çıkar diyor. Biraz daha üstü kızarırsa daha iyi olacak inşallah. Şimdi buradan ben bir servis tabağımı almak istiyorum. Servis tabağımın şöyle çok doyurucu bir salata. Az önce konuşmuştuk ya. Ee, Nevin Hanım, mutluluğun formülü nedir? <laughs> Bu konuda da biraz konuşalım mı?
<laughs> Evet.
Çünkü toplumumuz depresyon <laughs> yaşayan, yani çok herkes sanki gelen konuklarıma da söylüyorum, e, pimi çekilmiş bomba gibiler. Her an nereden patlayacakları belli olmuyor. Bir e, kaş çatıklığı var, bir e, ses yükselmesi var. Hani yüksek perdeden okuyorlar sanki her şeyi. Ne yapmamız gerekiyor? Bir kendimizi rahatlatmamız için ne yapmamız gerekiyor?
Aslında mutluluğun formülü çok basit.
Hı hı.
Ee, benim e, en son üzerinde çalıştığım konu bu.
Hı hı.
Ve e, size şehir dışında olduğumdan bahsetmiştim. Orada da bu konu üzerinde kadın mutluysa dünya mutludur başlıklı seminerler verdim Kadınlar Günü dolayısıyla.
Hı hı. Hı hı.
Ve de mutlu e, çocuklar nasıl yetiştirmeli başlıklı. Ve çocuklara da yine e, mutluluk bilinci ve bunu da namazla ilişkilendirerek anlatıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, bu sorunuzun cevabı tabii e, daha ayrıntılı anlatmakta fayda var ve kendi eğitim merkezimde de mutluluk atölyesi başlıklı çalışmalarım var. Orada birkaç saatlik böyle eğitimlerle bu konuyu işliyoruz.
Hı hı.
Kısaca e, mutluluk aslında e, mutlulukla ilgili bizim yanlış bildiğimiz şeyler var. Yani doğru bildiğimiz yanlışlar var.
Hı hı.
Mutluluk çok uzakta değil aslında. Ee, hani para, güzellik, zenginlik, e, işte hatta eğitim, zeka gibi şeylerde bile değil mutluluk.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bunu söylediğim zaman insanlar çok şaşırıyorlar ama sağlıkla mutluluk arasında da bir ilişki tespit edilememiş.
Öyle mi?
Evet, sağlıkla mutluluk. iki bin altı yılında sonuçları Time dergisinde yayınlanan bir araştırma var. Bütün dünyada bilim adamları tarafından gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Çeşitli toplumlarda, kültürlerde ve sonuçlar karşılaştırılıyor. İnsanları mutlu eden şeyler araştırılıyor ve sağlıkla mutluluk arasında da bir ilişki bulunmuyor. Ama bunun tam tersi bulunuyor.
Hı hı.
Mutlu insan sağlıklıdır.
Hı hı.
Sağlıklı insan eğer sağlığın değerini bilmiyorsa, farkında değilse, bunu mutlu olmak için kendisine bir e, vesile kılmıyorsa bir ilişkisi yok.
Hı hı. Hı hı.
E, Cenab-ı Allah mutluluğu, tamam.
Bu arada ben fırınımdan e, yemeğimizi çıkartalım. Oldu çünkü. Evet. Çok da sıcak. Hadi bismillah diyelim. Rabbim utandırmadan şöyle ocağımızın üstüne hemen alalım. Daha sonra oraya yerleştireceğiz. Evet, sağlıkla ilgisinin olmadığını söylediniz.
Evet ama e, mutlulukla sağlık arasında kesinlikle bir ilişki var.
Hı.
E, bu konuda yapılan çalışmalar bunu belirgin bir şekilde ortaya koyuyor. E, hatta bir e, Amerika'da bir üniversite yapılan, üniversitede yapılan çalışmalarda bizim mutluluğumuzun e, hem e, spiritüel kaynakları var içimizde, yani ruhsal kaynakları, hem kimyasal kaynakları var, e, hem de e, fiziksel bir merkezi var.
Hı hı hı. Hı hı.
Bu fiziksel merkez timus.
Hı hı.
E, bizim iman tahtası dediğimiz göğsümüzün böyle arka tarafında kalp e, bölgesinde, kalp çakrasına bağlı olarak çalışan bir salgı bezimiz.
Hı hı. Bu çakralar çok önemli değil mi?
E,
Hani göğüs çakrası, sırt çakrası, bunlar çok önemli.
önemli çünkü çakralar e, bizi çevreleyen elektromanyetik e, enerji alanının giriş noktaları.
Hı hı.
Bu noktalarda tıkanıklık olduğu zaman e, kişi sorunlar yaşayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, çakraları insanlar böyle hani hayali birer şey gibi falan algılayabiliyorlar ama e, son derece hani pozitif bilme de konu olabilen çeşitli aletlerle çalışmaları tespit edilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Hayali şeyler değil yani <laughs> çakralar öyle.
Hı hı.
Bizim hayatımızın bir parçası ve onlar tıkandığı zaman çeşitli sorunlar yaşayabiliyoruz bizler.
Evet, benim böyle e, çok güzel böyle e, hanımları cezbedecek aparatlarım var.
Evet.
Böyle paylaşmak istiyorum e, izleyicilerimizle. Bu aparatlardan sadece bu ürünü seçmek istedim. Ve şimdi aparatlarımı tekrar e, hemen bak hemen elimin altında değil mi?
Evet, boy boy maşallah böyle şaşırdım yani.
<laughs> Elimin altında.
Bir de renkleri çok cazip.
Çok.
<laughs>
Hanımların e, mutlu olacağı şeyleri herhalde biliyoruz biz.
Evet, evet. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi bunu böyle ben rendeleyeceğim.
Yani bunlar küçük gibi görünüyor ama bunlar da zaten mutluluk dediğimiz şey e, büyük şeylerde beklemememiz gerekiyor.
Hı hı.
E, küçük şeylerle de mutlu olmayı bilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Yani e, bir çocuğun gül, gülümsemesi bile bizi mutlu edebilir değil mi?
Kesinlikle. Zaten gülümseme dediğimiz şeyi biz küçümsüyoruz ama çok şey böyle büyük bir iyilik karşımızdaki.
Hani onlar şu anlamda diyorum, çok masumane ya. Çok masum.
Çocuğun gülümsemesi hele tabii ki daha da başka.
Çok masum. Çok başka gerçekten.
Ha?
Sizin böyle unutamadığınız çocuklarla ilgili bir anınız var mı?
Yani çok var <laughs> ama
Çoktur mutlaka ama bir tanesi hani böyle hatırlatır size.
evet. Ee, yani demin hani şey yapmıştım ya, size bahsetmiştim ya böyle e, Fransa'ya yolcu ettik gitmeden önce.
Hı hı.
Mesela o kızımız Lamara ismi ve bizim Kur'an kursumuzun en başarılı öğrencisiydi.
Hı hı.
Yani akademisyen bir aileden geliyordu. Anne baba böyle hep e, çok iyi eğitimler almış kişiler.
Hı hı.
Kız da inan ki her öğrettiğimiz böyle e, su gibi yutuyordu. Hani hasret kalmış gibi.
Ezberliyor. Hı hı.
Ezberlemeni öğreniyordu ve e, hayatına da uyguluyordu.
Hı hı.
E, orada hem din eğitim veriyorduk hem e, yani İngilizcesinden işte kütüphane oluşturmaya kadar çok çeşitli çalışmalar yaptım.
Hı hı.
Mesela Lamar'dan ayrılmak beni çok üzmüştü. Bir de onlara çok böyle büyük bir emek verince, çok hemhal olunca arkasından yurt dışına gidecekler, bir daha göremeyeceğiz falan.
Hı hı.
Gerçi sonradan arayıp sordular, hala da e, o gidenler dünyanın her tarafından bana selam göndermeye devam ediyorlar. Allah'a çok şükür. Mesela Lamar'dan ayrıldığım için çok üzülmüştüm ve Lamara diye bir beste yapmıştım.
Hı hı.
Çok da güzeldir müziği falan.
Aa, ne kadar güzel.
Hani böyle anı dediniz, e, çok vardı, bunu böyle anlatayım.
Demek ki besleniyorsunuz. Yani e, çevrede sadece ilham kaynağı olarak değil de e, a- empati ku- kurarak da besleniyorsunuz.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle benim e, yani çok az bestem böyle oturup masa başında yapılmış bestelerdir.
Hı hı.
Hepsi hayatın içinden gelir. Unutamadığım an deyince mesela yine unutamadığım bir Çeçen öğrencim vardır benim.
Hı hı.
Adem diye. Babası Dudayev'in şehit gener-, generallerinden.
Hı hı.
Ve Adem ilk geldiğinde böyle o kadar mutsuz ki, yani ki Türkçe de bilmiyor, yeni gelmişti o zaman.
Hı hı.
Ağzı açılmıyor, hiç konuşmuyor falan. Ve biz e, çok e, kaliteli, çok değerli öğretmenlerle çalıştım ben orada.
Hı hı. Hı hı.
Yaptığımız çalışmalarla hani çocuk hem Türkçe öğrendi hem gülmeye başladı. Mesela onun bizim çalışmalarımızın onu çok mutlu ettiğini görmek, Türkiye'ye ısındığını görmek falan.
Hı hı.
O da benim unutamadığım e, çocuklardandır. Sonra Bayrampaşa'da yaptığım bir yaz Kur'an kursu vardır. Oradaki öğrencilerimi de unutmam ve ikinci albümde Minik Kalpler Marşı diye bir marş vardır. Ben o marşı oradaki öğrencilerim için yapmışımdır.
Hı hı. Ne güzel.
Ee, orada da tam e, yazın eğitim yapacakken e, şey olmuştu, desteksiz kalmıştım. Çünkü e, komutanlar o zaman şey demişlerdi, işte e, aba altından soba gösterip bu yaz böyle Kur'an çalışmaları falan yapılmasın gibilerinden.
Hı hı.
E, yalnız kalmıştım ama her şeye rağmen yapacağım dedim ben bunu. Başladığım işten dönmem. Bize Bayrampaşa'da birisi yer verdi.
Evet.
Allah razı olsun. Ben Beykoz'da oturuyorum ve e, verdikleri yer evet e, küçücük bir yer böyle ve bomboş.
Bayağı uzak. Beykoz yani. Evet.
Hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ben kendi arabamla Beykoz'dan oraya eşya taşıyaraktan böyle çok az bir şekilde döşemiş olaraktan e, orada başladık.
Hı hı.
Ve beş haftalık bir süremiz var.
Hı hı.
Hani böyle normalde o çocukları küçücük daracık yerde, küçücük çocukları hele de o sıcakta tutmak çok zor normalde.
Mümkün değil. Hı hı.
E, ancak çocuklar o kadar severek, isteyerek geliyorlardı ki. Yani hiç o bakımdan sıkıntı çekmedik ve fark ettim ki eşya yok, şu yok, bu yok ama sevgi vardı.
Evet.
Yine çok böyle öğretmenlerim, çok değerli öğretmenlerim sayesinde çocuklar sevgi bulunca oraya koşarak geliyorlardı. Hani şimdi yaz okullarında böyle çeşit çeşit aksesuarlar, şunlar bunlar her şey var ama hiçbirisi olmadan biz sırf sevgiyle o çocuklar oraya geldiler ee, ve de müsameremizden sonra veliler geldiler, dediler ki biz kendi çocuklarımızı tanıyamadık sahnede, yani bu bizim çocuklarımız mı diye hayret ettik, gurur duyduk diye. Ee, çocuk anısı deyince bir de bunu anlatmış olayım.
Çok iyi oldu.
<laughs> Ama o yaz ben e, o beş haftada on kilo verdim.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Üzül koştu.
Koşturarak. Hayır, üzülmek değil, koşturmaktan.
Ha. Hı hı. Hani belki bazı e, çocuklarımızın durumlarını hı,
Neden üzüleyim? Hayır hayır, yok. Kesinlikle öyle değil. E, sırf koşturmaktan. <laughs> Evet.
koşturmaktan dolayı enerji sarf ettiniz tabii ki.
Evet, yaz okullarında, sonra yaz okulunda da bir on kilo verdiğimi hatırlıyorum. <laughs>
Biz hanımlar için aslında iyi oluyor. <laughs> Yediğimizi bir şekilde e, yakıyor olmak.
Evet.
Ben bu arada süslemeye e, başladım.
Evet, çok güzel görünüyor.
E, sevgili dostlar, eldiveni biliyorsunuz pek sevmiyorum. Ama kullandığım nokta işte böyle salatalar. Çünkü bu salata elin e, rengini değiştiriyor, boyuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani temin dediniz ya toplantıya gideceğiz. Hoş bir görüntü olmaz. <laughs> Dolayısıyla ben de o durumlarda çok ihtiyaç hallerinde e, kullanıyorum. Yoksa.
Mümkün olduğu kadar da elle yapmakta fayda olabilir.
Değil mi?
Hani hijyene dikkat ederek, çünkü evet, e, eldeki o sevgi duygusu da bereket, enerji, <laughs> yemeğe geçsin güzel duygular.
Enerji. Hı hı. Evet. Kesinlikle ben ona çok inanıyorum. Evet, salatamız da hazır. Zaman çok hızlı geçti. Ben yine birbirinden farklı lezzetleri sizler için hazırladım. Evet, gayet de güzel gün. Acıktık mı?
Ee, şimdi bunları görünce <laughs> hayır cevabı biraz <laughs> değil mi vermek zor.
<laughs> Değil mi? İster istemez acıkıyor. E, Sizin kendi spesiyalleriniz var mıdır? Yani hazırladığınız, keşfettiğiniz, mutfağa girdiğinizde.
Ee, şöyle, ben normalde hiçbir tarifi hani yazdığı gibi de uygulamıyorum. Kendimden bir şeyler katıyorum yani. Ve o tarifi de bir daha tekrar da pek yapmıyorum.
Benim gibi. Hı hı.
O yüzden özellikle hani e, evde ne varsa onlarla olmasına e, da önem veriyorum.
Tekrar. Hı hı. Hı hı.
Çocuklarınızın çok sevdiği şey nedir mesela?
E, benim sevdiğim, e, mesela e, ben Erzurumluyum ve Erzurum usulü yaprak sarması mesela.
Hı hı. Aa, farklılığı nasıl, nedir?
Onu severler.
Erzurum usulü nedir? İçine bizim bildiğimiz...
Ama başka yerlerde nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Erzurum'da benim bildiğim normal yaprak sarması. Ben fazla olarak da nar ekşisi ilave ediyorum.
Hı hı.
Bir de domatesin falan biraz fazla seviyorum.
Nar ekşisi de girdiği her şey güzel oluyor.
Evet, evet öyle.
Hı hı.
Ee, sonra zeytinyağlı da yapıyorum. Zeytinyağlı yaparken de ama böyle salçalı falan, yani kendi sevdiğim gibi öyle klasik zeytinyağlı usulde yapmıyorum.
Hı hı.
Bir de yine Erzurum usulü e, yoğurt çorbası.
Hı hı.
E, aşurelik buğdayla yapılan yoğurt çorbası. Bir de kısır seviyorlar çocuklar. Onu da böyle, evet, o da güzel, besleyici hem de pratik bir şey.
O da çok doyurucu. Çok doyurucu. Gerçekten kısır da çok doyurucu. Hı hı.
E, işte börek, <laughs> kek.
Olmazsa olmazlarımızdan.
Evet, e, bir de küçük oğlum aşure seviyor.
Hı hı.
Ona e, aşure yapmaya e, gayret ediyorum.
Mutfağa giriyoruz yani.
Girmez olur muyuz?
<laughs> Ne güzel.
Dört tane erkek bakıyoruz sonuçta.
Oo maşallah maşallah.
<laughs> Evet.
Ee, efendim ben sizinle bu programda olmaktan çok mutlu oldum. Çok bilgilendim. Emin olabilirsiniz. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza, yüreğinize, dilinize sağlık.
Ben de mutlu oldum gerçekten.
Bir daha bekleriz inşallah. Sizleri ağırlamak bize mutluluk verir.
İnşallah neden olmasın. <laughs> Çünkü e, sorduğunuz sorular aslında böyle <laughs> biraz ortada kaldı.
<laughs> Tadında tadında, tadında tadında bahsettik hepsinden.
Evet. Evet, sohbet etmiş olduk.
E, doyamadık.
Evet.
İnşallah bir daha daha uzun uzun konuşmak nasip olsun diyelim.
İnşallah canım. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Hilal T V izleyicilerine de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Onlarla birlikte olmak çok güzeldi.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, sevgili dostlar, biz bugün de programımızın sonuna geldik. Yine birbirinden farklı lezzetleri hazırladık. Diyoruz ya her seferinde, sizler de bu lezzetlerden bir ikini yapmak isterseniz akşama sevdiklerinize buyurun. Biz size tarifleri verdik. Yapmak sadece sizden. Deriz ya, adını biz koyduk, tadını Rabbim versin inşallah. Efendim yarın biz yine bu ekranlarda olacağız ve sizleri de bekliyor olacağız. Yarın görüşünceye değil efendim. Ağzınızın tadı, sofranızın bereketi hiç eksik olmasın. Sağlıkla, muhabbetle kalın. Hoşça kalın.
bin dokuz yüz elli altı yılından bu yana Berner portakal kabuğunu